Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Kahramanmaraş Pazarcık merkezli olan ve on şehirde yıkıma sebep olan deprem sonrası itfaiye merkezine hareket etti. Sakarya'nın komuta merkezinde afetle ilgili görevli daire başkanı ve ekiplerle bir araya gelen Başkan Yüce, arama kurtarma ekiplerinin bölgede görevlendirilmek üzere hazır olması için talimat verdi. Bu çerçevede Sakarya'dan deprem bölgesine on beş personel, iki enkaz arama kurtarma ve bir kadavra köpeği ile mobil yardım tırı gönderildi.
Abi hemen yükleyin onu, bekle abi.
Otur. Hey. Tamam abi, kapatabilirsin.
Valla Türkiye'nin gerçeği biliyorsunuz deprem. Biz yedi yirmi dört her zaman hazırız. Teşkilat olarak, seka, ondan sonra itfaiyeci, itfaiye olarak. Ama e, şöyle bir durum var. E, çok değişik bir depremle karşı karşıyayız. on il etkilendi. on ilde ciddi yıkımlar var. E, milletimizin başı sağ olsun başta olmak üzere. İnşallah tez zamanda arama kurtarma faaliyetleri başladı. Biz de onlara katılacağız. Hızlı ve edip inşallah biz de onlara e, yardımcı olup e, kurtarabildiğimiz kadar insanlar kurtarmaya çalışacağız Allah'ın izniyle.